Bu video karşına çıktıysa emin ol alman gereken bir mesaj vardır. Belki de evrenin size vermek istediği bir mesajdır.
Sana Umut mu demeliyim yoksa sen gerçek ismini söylemek ister misin? Serkan Tınmaz.
Hazırsanız devam edelim arkadaşlar.
Geldi.
Evet, melekten melek destekli, melek mesajlı bir kahve keyfi, tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar, kahve falımızın sonunda meleklerden size de bir mesaj çekeceğiz. Bakalım meleklerin size bugünkü mesajı nedir? Fakat bu videoyu arkadaşlar zamansız zamana kodluyoruz. Ne zaman karşınıza çıkarsa siz o zamanı baz alın. Şimdi hazırsanız devam edelim. Böyle bir kahvemizi incelediğimizde, bir geçmişe doğru gittiğimizde, geçmişte iki tane ağır travmalı sıkıntı yaşamışsınız. Birisinin bariz bir şekilde maddi konuda olduğunu söylüyor. Maddi konuda ağır bir yıkım, ağır bir kayıp yaşamışsınız. Bugüne de onun sıkıntılarını taşıyorsunuz. O günden sonra hep bir sıkıntı içindesiniz. Kendinizi e, koruma altına alıyorsunuz. E, kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Hiçbir şeye, hiçbir kimseye güvenmiyorsunuz. Bundan dolayı da üzgünsünüz. Her şeye tedirgin olarak bakıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. E, temkinli olmanız çok iyi. Fakat her şeye tedirgin olursanız bir yerden başlayamazsınız. Bir yerden başlamanız gerekiyor diyor. O önünüzdeki ağır, kalın duvarları artık kırmanın zamanı geldi. Kabuğunuzdan çıkmanın zamanı geldi. Mücadele vermek zorundasınız bu noktada. Kafanızda takılan çok ama çok soruların olduğunu söylüyor. Ee, çok e, ruhsal olarak çok ağır yükler taşıdığınızı söylüyor. Fakat bu mücadeleden kurtulmak zorundasınız. Kendinizi yargılamaktan vazgeçin. Vazgeçerseniz hayatınızda sekizli bir vakitte değişiklikler meydana gelecektir ve çok ama çok sizin için mutluluk, huzur sizi bulacaktır. Ne zaman? Önce kendinize güvenin ve mücadele edin. Daha sonra beklentileriniz evren tarafından size karşılanacaktır ve sunulacaktır. Altın tepside. Yeter ki siz kendinize güvenin, mücadeleye başlayın. En kötü karar kararsızlıktan iyidir söylüyor. Emin olun, mücadele ederseniz yalnız değilsiniz. Evrenden destek alacaksınız.
Geçmişinizle alakalı çok öfkeli olduğunuzu söylüyor. Geçmişten bugünden sonra kurtulmanız lazım. Kendi geleceğiniz için mücadele etmeniz lazım. Evet, tekrar devam edelim arkadaşlar. Şunu da eklemek istiyorum. Şu an beni dinleyen güzel insan mutlaka abone ol. Takip butonuna bas. Alma verme dengesini koruyalım. Bu şekil verdiğimiz sorulardan cevap alabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde iki insan karşı karşıya gelmiş bir konuyu tartışacaksınız. İlk başta sinir ve öfke hakim olacaktır. Daha sonra yavaş yavaş taşlar yerine oturacaktır. Tekrar eskisi gibi barış içinde yaşayacaksınız. Yani beklediğiniz biri varsa gelmesini bekliyorsanız o kişiden iletişim alacaksınız. Fakat barışın sağlanacağından bahsediyor. Fakat eski dosyaları tekrar açarsanız bir noktadan sonra bu ilişki tekrar biter, bilginiz olsun. Devam edelim. Dörtlü bir vakitte hayatınızda çok güzel bir şey olacaktır. Evliyseniz eşinizle aranızda sıkıntı neyse çözülecektir. Haneye huzur ve bereket gelecektir. Yok biz evliyiz fakat küsüz, barışacaksınız. Küs olanlar, beni dinleyen kişi şu anda küs olduğun kişiyle barış içinde olacağınızı söylüyor. Fakat size nazarın değdiğini de söylüyor. Bu ilişkiye, bu haneye nazar değmiş, ondan dolayı sıkıntı yaşıyorsunuz. Birçoğunuzun üzerinde de negatif enerjiden bahsediyor. Mutluluklarınızı, huzurunuzu, evdeki olan o kutsal mutlulukları kimseye paylaşmayın. Paylaşarsanız bazıları hasutlukla yaklaşır, kötü gözle bakar. Bazıları direkt kaldıramar, başka şeyler yapar. Ondan dolayı hanenin içerisindeki huzursuzluklar hanede kalır. Mutluluklar da size kalır. Ondan dolayı üzüntülerinizi kimseye anlatmayın, sıkıntılarınızı kimseye anlatmayın. Bir ay sonra, beş ay sonra siz barışacaksınız fakat dışarıdan bakan sizin hep sıkıntı yaşadığınızı söyleyecekler. Fakat bunun içinde mutlu olacaklar. Siz değer kaybedeceksiniz onların gözünde. Devam edelim. Beşli bir vakite dikkat edin. Beşli bir vakitte birileriyle ciddi anlamda tartışma ve kaygı yaşayacaksınız. Bir kalabalık görünüyor. Toplu bir kalabalık. Bu kalabalıkta sizin de olduğunuzu söylüyor. Ee, böyle kavgadan, tartışmadan, kalabalıktan uzaklaşmanız gerekiyor. Yoksa sıkıntı yaşayacaksınız. Bilginiz olsun.
Devam edelim. İçerinizde, kalbinizde çok büyük sıkıntıların olduğunu söylüyor. Fakat benim gördüğüm kadarıyla kalbinizde resmen güneş doğacaktır yakın zamanda. Tünelin sonunda ışığın olduğunu görüyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Beni dinleyen kişi önümüzdeki günlerde altı vermiş. Altılı bir vakitte işsizsen iş bulacaksan, atanmak istiyorsan atanacaksın. İş konusunda sıkıntınız her neyse bu iş konusundaki sıkıntılardan kurtulacağınızdan bahsetmiş. Dileğinize gelelim. Dileğiniz, dua ederseniz güzel bir şekilde, hayırlı bir şekilde bu dileğiniz gerçekleşir. Akabinde size huzuru, mutluluğu da kendiyle birlikte getirir. Şunu söylemek istiyorum. Sağlık sorunu hanede yaşayan biri varsa Allah şifa versin diyelim. Sağlığına dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Sağlık sorunu yaşayan kişi kendine hiç dikkat etmiyor. Bundan mütevellit ilerleyen dönemlerde e, durumunun iyiye gitmeyeceğinden de bahsediyor. Beni dinleyen kişi bununla sizin özellikle ilgilenmeniz gerektiğini söylüyor. Boşuna bu video karşınıza çıkmadı. Şimdi meleklerden size bir kart çekelim. Bakalım meleklerin sizin için düşüncesi, vereceği mesaj ne olacaktır arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, meleklerin size mesajı nedir? Bugünkü mesajı. Evet. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayalım. Ben sizi mutlu etmek için çabalıyorum. Siz de alma verme dengesini mutlaka koruyun. Su dokuzlusu arkadaşlar, size meleklerden mesaj nedir? Dilekleriniz gerçek oluyor. Endişeleriniz yok oluyor. Hayat sevgisi.
Endişeleriniz yakında yok olacaktır. Dileklerinize gelince dilekleriniz gerçek olacaktır. Hayal ettiğiniz o hayattaki sevgiye, mutluluğa kavuşacaksınız. Şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Bireysel ve özel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yüce Yaradan yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere.